Neyin var Ali?
Yok bir şey ya, biraz gerginim.
Neden gerginsin?
Bir sürü şey oldu işte, boş ver.
Bana anlatmak ister misin?
Açıkçası istemem Başak. Yani senlik bir şey değil.
Tamam. Benlik bir şey olunca haber ver o zaman.
Bak o. Siye bir yalak yaptıracağım. Canı ne zaman çimmek isterse geleceksen çimleneceksin. Aha serinleyeceksin Maho.
Rezil rüsva olmuşsun ha Maho?
Hanımım bir tane şampiyenim olaydı.
Bak hala şamriyel diyor. Deyyusa bak ya Allah.
Nasıl geçti geçen gece yemek?
Yemek iyiydi.
O herif sana gıcıklık yaptı mı?
Hayır, ben yaptım gıcıklığı. Volkan abi şeker gibi adam valla.
Nasıl şeker gibi lan?
Ya şeker gibi işte. İyi yani, tam kafa. İyi eğlendik.
Hı, annen de eğlendi mi?
Demek işe yarıyor. Bu taktiğe devam Memo. Annem benden daha çok eğlendi galiba.
Hı, eğlenmiştir tabii.
Adam bilgisayar mühendisiymiş. Bana web sitesi yapacak. Sonra da galiba anneme yapacak bir tane özel.
Benim bir işim vardı, ben bir onu halledip geleceğim.
E, ne oldu Ali? Delinin aklına taş düşer gibi.
Vallahi aynen öyle.
Merak etmeyin, geç kalmam. Ya yürüsene lan. Abla var ya, sana ehliyet veren kursun ben temel direğini, tövbe yarabbim ya. Hadi be abi hadi.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Aa! Ne oluyor Ali? Cevap versin, delirdin mi ya?
Evet delirdim. Delirmedim. Delirttiniz yani sonunda.
O ne ya? Ne diyorsun sen?
Ne işin var kızım senin el alemin evinde?
Sana ne? Ben nereye gideceğimi sana hesap mı vereceğim?
Vereceksin tabii, eşek gibi vereceksin hem de. Eğer oğlumu yanına götürüyorsan, emellerini halt ediyorsan vereceksin.
Ha, senin yaptığın gibi mi mesela?
Ne yapıyormuşum ben?
Başak'la karıştırdığın haltlar gibi mi mesela? Ha? Ki o beni hiç ilgilendirmez. Bu durum seni nasıl ilgilendirmiyorsa beni de o durum ilgilendirmiyor ya.
Allah Allah, aynı şey değil ki.
Ne demek aynı şey değil? Ne farkı var?
Ulan bir kere Mehmetcan'la Derya arkadaş.
Ha.
Ayrıca sen bir annesin.
Ha. Ben de diyorum ki asıl meseleye ne zaman geleceğiz?
Neymiş esas konu?
Erkek yapınca elinin kiri, kadın yapınca... Tövbe estağfurullah, namusu kirleniyor değil mi? Ya ben sana ne diyeyim Ali ya? Bunun için geldin evde kapımı kırıyorsun değil mi? Çık git evimden. Çık!
Sinem.
Bana bak sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Sen kimsin benim namusumu sorguluyorsun, hesap soruyorsun bana. Ne yapıyorsun? Çık evimden. Çık Ali çık.
Kovuyorsun yani.
Kovmam için elinden geleni yapıyorsun, çık evimden. Çık dedim. Terbiyesiz.
Ali?
Ne var Başak, ne oldu?
Yok bir şey.
Anlamıyorum aga yani. Şundan üç gün önce burada Sinem'le dertleşiyorduk. Ne oldu üç günde dünya tersine mi döndü anlamıyorum ki zaten. Başak'la da o yüzden kavga ettim. Var ya, karı milletinin yemin ediyorum sana hepsi arıza, bozuk yani hepsi.
Bence öyle değil be abi. Yani bu kadınları da bu hale getiren, biraz bozan da bizler değil miyiz?
Ya saçma sapan konuşma, asabımı bozma. Biz niye bozalım? Onlar zaten bozuk. Evrimi tamamlamış onlar. Ham onlar, ham.
Öyle değil. Yani bence aralarında düzgün olanları da var.
Öyle mi? Allah için o zaman şu güzel kardeşine bir tanesinin ismini söyle ya. İlaç için diyorum sana ya. Allah rızası için diyorum. Sen söyle. Ben bunca ettiğim lafı alıp ya. Var mı? Yok. Yok oğlum yok.
Var.
Var diyor ya. Yok.
Var.
Var mı? Kim var?
Arzu mesela.
Allah seni kahretmesin. A Te, Arzu mu? Ah, midem kalktı ya. Bak. Arkadaşım falan demem. Çökerim ümüğüne, sökerim ümüğünü de. Yemin ediyorum son nefesine kadar o karının ismini sana söyletmem.
Arzu vallahi.
La oğlum bak benim soyum aşiret. Yeminle gebertirim seni la.
Arzu.
La oğlum öldürürüm seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.